Hüma Bebek için çok güzel bir kampanya başlattı.
Evet.
Kampanyandan biraz bahseder misin bize?
Şimdi üç dört gün önce bize, bana bir arkadaşım ulaştı. Onun komşusunun kızıymış bebek. üç dört aylık bir ilaç alma süreci varmış yani. üç dört ay içerisinde ilaç alması gerekiyormuş. Bana dedi yani senin takipçi sayın var. Bizim için bir canlı yayın yapar mısın? Ben de düşündüm hani daha fazla nasıl katkı verebiliriz diye. Şimdi benden çok yavru almak isteyen arkadaşlar var. Hepsinin taleplerine karşılık veremiyorum. E, kafamdan hani düşündüm nasıl yaparız, nasıl yaparız. Şöyle bir şeye karar verdim. beş erkek beş tane dişi yavru hediye etmeyi düşündüm bu yavrumuza, bebeğimize destek veren insanlara. Onu da dedim hani maddi karşılığı şu şekilde, hani bin T L ve üzerinde para gönderen, dekontunu bize ulaştıran arkadaşlara bayrama kadar kim para gönderdiyse bayramda çeşitli platformlardan canlı yayın yapıp bunu çekilişe katılmaya hak kazanacaklar bin T L ve üzerinde dekont gönderen arkadaşlar.
Bu bebeğimiz için toplanan paralar valilik izniyle toplanıyor.
Valilik izniyle, valilik hesabıyla direkt zaten bebeğin hesabına.
Direkt bebeğin hesabına gidiyor bu paralar.
Direkt, aynen direkt.
Valilik kontrolüyle oluyor bu.